Hello, hello. Sawadee. Hayta, bizi nereye getirdin Hayta? Pavyon. Pavyon.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Evet, ikinci sezona hoş geldiniz. Çok güzel yerler gezeceğiz inşallah bu sezonda. Şimdi neredeyiz? Bangkok Suvarnabhumi Havalimanı'ndayız arkadaşlar. Yanımda Enes var.
Merhaba, merhabalar.
Şu an Tayland'dan çıkmıyoruz ama yakında çıkacağız. Şimdi Koh Samui adasına gideceğiz. Orada misafirimiz de var. Biriyle daha buluşacağız. Gidince sürpriz olsun. Şimdi buradan hemen e, normalde bu makinelerden ilk geldiğimde ben check-in yapamamıştım arkadaşlar. Ama şu anda direkt check-in'imizi yaptık. E, havalimanında yemek yemeye gideceğiz. Ve böyle hiç çekinmeden çok rahat yemek yiyeceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü şehrin içiyle havalimanındaki fiyatlar aynı. Onları da göstereceğim size. Neyse, çok havalimanı turu yapmayacağız. Bir de yemek yeriz. Oradan zaten Surat Thani'ye geçeceğiz. Onların bilgisini de orada aktaracağım size. Arkadaşlar en alt kata yemek yemeye indik. Bakın buradan da Pattaya otobüsleri kalkıyor. Ee, yüz kırk mı yüz elli baht mı öyle bir şey. Ee, büyük otobüslerle hiç duraksız bir saat kırk dakikada falan en fazla iki saate Pattaya'ya ulaşıyorsunuz. Şimdi burada da çok güzel bir yemek yeri var. Fiyatları görünce şaşırırsınız yani, havalimanında böyle fiyat mı olur diye. Çok normal. Ama para yükletiyorsunuz. Öyle yemek alıyorsunuz. Artan olursa parayı geri de alıyorsunuz. Şimdi birazcık karta para atalım. Sonra yemeklere bakalım. Bakın şu karta para yüklettik. İçeride keş geçmiyor. Bu parayla harcama yapacağız. Fiyatları görüyor musunuz? yetmiş baht. altmış baht arkadaşlar. otuz T L, yirmi T L'ye tavuklu, pilavlı, mükemmel şeyler yiyebiliyorsunuz burada. Pad Thai'sinden tutun da. Yani en pahalı göreceğiniz yani ne olur? iki yüz baht anca olur herhalde en pahalı. Bakın altmış baht falan. Bir de deniz ürünleri ha.
Ne yiyeceğim?
Bence çok gü-, güzel fiyatlar. Bu fiyata İstanbul Havalimanı'nda su alıyoruz sadece.
Neyse biz bir yemek seçelim. Neler aldık biliyor musunuz? Ben şöyle bir tavuk aldım. Pilavlı, salatalıklı, şöyle bir çorba var. Bir de böyle meyve aldım. Buranın hepsinin bana maliyeti yüz kırk, şey yüz altmış e, baht. O da yaklaşık seksen beş doksan T L falan yapıyor arkadaşlar. Böyle bir yemek. seksen doksan T L ya. Havalimanları böyle olsun lütfen. Değil mi?
Tabii. Tabii.
Öyle değil mi? Karnını doyurabiliyorsun havalimanında ya. Mükemmel. Sonunda otele yerleştik. Gelebildik havalimanından. Otelimiz güzel. Odayı da göstereyim. Şimdi yemek yemeye çıkacağız. Burayı biz çok temiz güzel bir otel. İki tane tek kişilik yatak var. Aynı odada. on yedi buçuk dolar toplam. Yani ikiye böldüğümüzde dokuz, sekiz, sekiz işte falan.
Buraya göre okey. Çok uygun ben.
sekiz buçuk falan. Surat Thani'de fazla bir şey yok. Daha önce Koh Phangan'a geldiğimde yine buraya uğramıştım. Bildiğiniz köy gibi ya. Kapanıyor her yer. Şimdi yemek yiyecek bir yer bulacağız. Genelde herkes adaya gitmek için buraya uğruyor. Ya isterseniz adada da havalimanı var ama oraya biraz daha pahalı oluyor. Buraya gelip buradan giderseniz daha uygun oluyor biletler. O yüzden biz de böyle bir şeyi seçtik. Şehirde biz gibi iki turist herhalde. Onlar da tapınağı çekiyor. Şimdi aynen başka da kimse yok.
Başka da kimse yok.
Böyle iki tapınak var. Şimdi şuradan sahil tarafında sokak satıcılar oluyordu. İnşallah vardır. Onlardan bir şey çözeriz. Ya hiçbir şey olmadı. seven eleven var da. Ya iyi bir şeyler yiyelim böyle değişik olsun. Evet, sokak satıcılarını bulduk. Bakalım neler satıyorlarmış. Bir şeyler buluruz illaki yiyecek. Ha bak burada bir şeyler kızarıyor. Bence balık. Bence balık. Burada şekerler var bak, şekerlemeci. Oo, bu ablam balık salatası yapıyor herhalde. Kurumuş, kurumuş kalamar. Bak bu şeyci. Katmerci gibi. Gece pazarı. Ha bak patates herhalde bunlar. Kum, kumru mu yapıyor? Kumpir gibi. Kumru nereden çıktı ya?
We will return. Thank you.
Bu abim ne satıyor? Tatlı mı? Aynen. Kek, kurabiye. O orada duman çıkıyor. Mangal var. Şimdi buradan böyle tavuk ve deniz ürünleri var. Panelenmiş. Yenice tavuk kızarıyor. Ondan alacağım. Ee, şunlardan da biraz kızartacağım. Böyle mix yapacağım. Ben yemekleri aldım. Tavuk çok güzel. Çıtır tavuk. Burası Bunlar da karidesli. Toplamda yetmiş beş baht tuttu. Yeter, doyurur beni. Günaydın, günaydın, günaydın. Otobüsümüz geldi. Hemen otelin arka sokağında böyle tur acentaları var. Yani tur değil de şey bu. Buradan e, ferry'e yani gemiye kadar otobüsle ve oradan da feribotla Koh Samui'ye kadar üç yüz yirmi baht biletimizi aldık. Çantamı alacağım. Evet, sonunda gemimize ulaştık. Şöyle bir feribottayız. Arabalar yükleniyor. Birazdan kalkacak. Koh Samui'ye doğru yola çıkacağız. Şu karşılarda bir yerde. Burada su kötü. Ama adada güzeldir. Üç katlı bir gemi. Feribottan indik. Böyle minivan arabalar var. Bunlarla adanın öbür tarafına geçeceğiz. Merkezi bölgesine. yüz elli bahta götürüyorlar. Hello, hello. Sawadee krap. Oba arkadaşlar, şimdi Koh Samui'deki beachleri falan gezeceğiz. Göstereceğim sizlere eğer buralara gelirseniz. Yani ada güzel mi, gezilir mi diye bakacağız. Güzel beach göremedim gibi ama gitmeden bir şey demek istemiyorum. Bir iki tane gezelim, daha bir iki gün daha buradayız. Şelaleler falan varmış, onlara da bakacağız. Motor kiraladık. Günlüğü iki yüz baht. Evet, çok güzel bir yere geldik. Böyle resortların arasında. O bakın havuzlar falan. Burası adı şöyle geçiyor. Chong Joang Monk Beach diye. Güzelmiş ha havuz. Burada da var. Ve buradan da sahile iniyoruz. Diyorsunuz ki İlyas Tayland'a yerleştin bir çıkamadın Tayland'dan falan diyorsunuz. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Bu ülkeyi neden seviyorum? Bakın bir beach'e geldik böyle. Bir sürü resortlar var burada, yani güzel yerler var. Herkes yüzüyor. Ve şöyle bir restoran. Hemen sahile sıfır. Restorandaki fiyatlar çarşıdaki fiyatlarla aynı arkadaşlar şu an burada.
Daha bile ucuz geldi lan bana.
Daha ucuz gibi de duruyor hakikaten yani.
Lan on baht fazla vermezler mi?
Evet.
Yok, aynı abi.
Ya bak yemekler, salatalar falan yani yüz yirmi baht. İkiye bölebilirsiniz arkadaşlar. elli altmış liraya burada yiyorsunuz ya. Döner parasına. Aa, mesela. Şimdi hayal edin Türkiye'de hadi Bodrum'u Marmaris'i de boş verdik. Adadayız şu anda. Hadi adayı da boş ver. Antalya'da Konyaaltı'nda bile sahile uzak bir yere bile gitseniz otursanız bir birayı kaç paraya söylersiniz mesela? Hah, bira seksen baht. Büyüğü yüz elli baht. Büyüğü yetmiş seksen lira. Küçüğü kırk lira elli lira ya. Düşünebiliyor musunuz?
Böyle bir yerde. İşte Tayland'ı bu yüzden seviyorum. Bu yüzden. Ama mesela bazı yönlerini de sevmiyorum. Dün dün sinir krizi geçirecektim mesela. Tuktukçular.
Tabii.
Tuktukçular yani kimi ellesek. Ama o da tabii böyle bir yerde, Türkiye'de de olsa ya da başka bir yerde de olsa onlar da ellerler. Neden? Serbest piyasa, kim kime dumduma. O yüzden motor kiraladık zaten. Öyle arkadaşlar. Güzel. Şimdi buralarda yüzeceğiz. Ama bir karnımızı doyurmak çok iyi olur. Kahvaltı yapmadık daha.
Oğlum çok tatlı bu.
Gel gel gel. Lan şunun tipe bak ya Allah'ım. Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Oğlum çok salak bakıyorlar ya.
Abi oturduk biz burada bir şeyler söyledik. Garlic bread, Thai style omelet falan. O da sandviç falan söyledi. Coconut shake. Böyle oturduk kahvaltı yapıyoruz.
Sen götünün şaklamasını seviyorsun.
Ve misafirlerimiz geldi. Şunun tipe bak. Şunun tipe bak sen. Gel. Gel gel. Anam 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 anam. Bir de orada. Güzel ortam ya. Karşıya geçiyoruz. Bak böyle. Şurada da herkesten nefret ediyorum evi var. Gemi, teknesini de koymuş buraya. Oh mis. Ağaçların arasında. Bakın orada mister amcamız var.
Lan adam doğayı satın almış.
Aynen. mister amcam diyor ki gidemezsin diyor. Özel mülk. Nasıl ama? Adam kapatmış valla. En güzeli. Çok güzel bir beach'e geldik arkadaşlar. İki tane sizlerle arkadaş var. Bizim Enes aşağıda top oynuyor çocuklarla. Huh. Şöyle daha iyi güneşli ama ha. Drone çektim. Drone görüntüleri çektim. Bayağı güzel oldu. Onları eklerim zaten. Ya adada güzel vakit geçiriyoruz. Böyle plajları gezeceksiniz burada. Şelaleler var ama çok hoşumuza gitmedi şelale. Yani bilmiyorum. Görünüşleri çok iyi değil. Ondan gidesimiz gelmedi. Böyle takılıyoruz. <laughs> You can, you can. <laughs>
Wow. Cool.
Good. Gidelim de Enes'le birazcık futbol oynayalım. Öyle bir cüreye bak sen. Adam pas ver bakayım bir. Pas ver, pas ver bakayım. O öyle yavrum benim. Çıkardım terliği, ver. Gelişine vuracağım, ver. Sol ayak rüştü.
Gol!
Oğlum it's kind of U S.
Koh Samui'nin pazarına geldik. Night market. Yemekler, kıyafetler, her şey var burada. Şimdi bizimki acıkmış. Ne yiyorsun?
Tabii bununla bunu karıştırdım, bir de rice aldım. Total kırk lira. Adamlar böyle bir düzenek kurmuş, sinekleri engelliyor.
Evet ne güzel, sinek gelmiyor.
Thank you, kapın kap.
Aa.
Aa, porsiyonu bu şekilde abi.
Bakayım.
Gayet doyurucu, gayet büyük.
Oo, bunlar bir kişi rahat doyar.
Çok rahat doyarsın.
Ha?
Aha, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry.
Parayı niye vermiyorsun?
Abi unuttum amına koyayım. Sen beni muhabbete sürükledin.
Başka neler var? Oo, burada bayağı çeşit var ya. Orada müzik var. Evet, pazarı gezmeye devam ediyoruz. Bunlar bizim greyfurt, yani bildiğin greyfurt aslında. Ama şöyle büyük. Aynı tadı greyfurt'a benziyor. Biz şunu yiyorduk ama burada kırmızısı da varmış. doksan baht böyle paketi. Sade bunu alırsanız altmış baht. Abi sokakta meyveler olsun, makaronlar olsun. Bak mısır var. Süt mısır. Süt mısır. Waffle var. Herkes bir şey yapıyor. Her şey var. Burada ne var? Abim ne yapıyor? Oo. Bak abim çok güzel bir şey yaptı. Kumpir. Kumpir, kumpirci bu. Aha, testi kebabı mı yapıyorum ben? Oo, chicken. Abim kebap yapıyor testide. Bak ateş yanıyor orada. Oo. Bak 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 ne güzel ya. Tavuklar. Bunları da bak orada kızarttıklarını soslamış. Abi bak adadasınız. Yani yüz elli bahta böyle bir, ne deniyor bunlara? Şalvar tarzı. yüz elli bahtta yine tişört. E, sivit mi? Kısa kollu. Komple kısa kollu. Sıfır kollu. Şortlar falan yüz baht. elli lira. Çok uygun ya. Hayta bizi nereye getirdin Hayta? Pavyon. Hayta ile gece hayatını akıyoruz Koh Samui'de. Seversin değil mi? Ortam alev alev. Hop.